Darü'l harpte de olsa, kafir de olsa onların haklarına girmek bu benim o dediğim çoğunluğa göre caiz değil. O yüzden İslam dini hak konusunda kafirdi, mümindi, münafıktı ondan sonra hiç ayırt etmemiş. Kul hakkı, kul hakkıdır. Biz hiç kimsenin hakkına, hukukuna giremeyiz. Bu konuda hiç kimseye bu konuda kimsenin malını, mülkünü talan edemeyiz. Zarar veremeyiz. Buna fetva verenler var. Tekrar altını çiziyorum bunun. Ben onlara katılanlardan değilim. Çünkü çoğunluk da buna katılmamış. Bu ancak böyle nasıl söyleyeyim, karşılıklı gerçekten bir savaş çıkar. Siz o zaman o savaşta gayrimüslim unsurlarının işte savaş aletlerini, edevatlarını, ekonomisini çökertmek için mücadele edebilirsiniz. Bu tamam. Ama öbür türlü örneğin siz bir Darül Harp olan bir ülkeye o ülkenin izniyle girmişsiniz veya o ülkenin vatandaşı olmuşsunuz. Orada kalkıp da bir gayrimüslim unsurun hakkına, hukukuna girmeniz doğru değil. İbn Abidin'de geçiyor fetva. Gayrimüslim ülkelerde onların kanunlarına itaat etmek, karşı gelmemek zarureti vardır. Mallarına, canlarına, ırzlarına saldırmak asla caiz değildir der İbn Abidin. O yüzden Reddül Muhtar'da geçer bu. Onu kesinlikle kafir de olsalar biz gayrimüslim ülkelerde onların haklarına, hukuklarına tecavüz edemeyiz. Bunun hilafına tekrar fetva verenler var. Ben onlara katılanlardan değilim. O yüzden de bunun hilafına olan fetvayı size aktarmıyorum. Öyle bir yerlerden korktuğum için değil. Bunu yıllardan beri beni tanıyanlar bilirler. Ben bu tip şeylere İslam hukuku neyse ona riayet ederim. Çoğunluk bunlara zarar verilmesini öngörmemiş. O yüzden ben de o imamlara tabi olurum. Darül Harp'te kafirlerin mal, can ve ırzlarına saldırmak haramdır. Yani bir Müslümanın Darül Harp'te de olsa kafirlerin malına, canına, ırzına saldırması Haramdır. Tekrar söylüyorum, buna böyle fetva verenler var. Biz o fetva verenlere katılmıyoruz. O fetva verenler ne yaptı mesela? Irak'ta, Suriye'de DAEŞ denen o kimseler çıktı. Orada La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen kadınların ırzına da dokundular, canlarına da dokundular, mallarına da dokundular. Onlar normalde her şeylerini talan ettiler. Allah muhafaza eylesin. Bu Darü'l harpte de olsa, ister kafir olsun, ister mümin olsun, bir Müslümanın karşısındaki kadının ırzına, namusuna, şerefine dokunması veyahut da karşıdaki kimsenin malına, canına dokunması caiz değil. Kafirin malını almak, kalbini kırmak, Müslümanın malını almaktan daha büyük günahtır. Yani siz bir kafirin malını gasp edemezsiniz. Bir kafirin malını haksız yere alamazsınız. Haksız yere ütemezsiniz. Kafirlerin haklarına dokunmak ve kafir bir kimseyi dolandırmak caiz değildir. Müslümanlar bundan uzak duracaklar ve kafirlerden de gasp, hırsızlık gibi gayrimeşru yol ile alınan her şey habistir, pisliktir yani, caiz değildir. Kullanılması da haramdır. Sahibi bulunmazsa fakirlere sadaka olarak vermek lazımdır.